Eşimin arkadaşı 200 milyar parası var bankada. Günlük 150 TL faiz işliyor. Ben de haram dedim. Eşim de bankadan parayı çekti. Geri bankaya yatırıp arkadaşının fikri gibi yapmayı düşünüyor. Ben bu konuda çok huzursuzum. Ne yapmam gerekiyor? Hakkınızı helal edin. Haram olduğunu sen nereden çıkardın? Fetvan nereden? Neden bilir bilmez öyle her şeye fetva verir hale geldik biz ya? Ya. Evet, faiz haram. Doğru. Müminin müminden fazlalık alması ne olursa olsun faiz, haram. Müminin müminden ama. Hanefiler Darül Harp'te müminle kafir arasında faiz yoktur hükmüne varmışlar. Darül Harp ne? İslam hukukunun olmadığı her yer Darül Harp'tir. Bunda İmam Muhammed fetvayı verir. İmam Muhammed'e göre bir yerde İslam hukuku icra edilmiyorsa orası Darül Harp'tir. İmam Muhammed, İmam Yusuf iki tane daha ilavesi vardır. Darül Harp'e bitişik olacak. Bir de daha önce eman verilenlerin emanlarının kaldırılmış olması gerektiğini söyler. Ama İmam Muhammed'e göre bir yerde İslam'ın kısası, hukuku uygulanmıyorsa orası Darül Harp'tir der. Ve faizle alakalı meselede de Darül Harp'te müminle kafirin arasında faiz yoktur der. Böyle olunca Türkiye İslam hukukuyla idare edilen bir ülke değil. Zaten kim bunu İslam hukuku Türkiye'de var derse savcılık onun hakkında soruşturma açar.